Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika bir haberle karşınızdayız. Esed rejimi İdlib'de Türkiye'nin mescit ve okulunu vurdu. Değerli izleyenler, videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Suriye'deki Beşar Esed rejimi, Türkiye'nin kontrolünde olan İdlib gerginliği azaltma bölgesi sınırındaki bir kampa topçu saldırısı düzenledi. Rejim güçlerinin İdlib'in doğusundaki Taum bölgesinde zorla yerinden edilen sivillerin sığındığı Ebrar kampına sabah erken saatlerde karadan karaya atış yapan silahlarla düzenlediği saldırıda mescit ve okul hedef alındı. Ölü ve yaralıların olmadığı saldırıda hedef alınan okul ve mescidin yakınlarında sivillerin yaşadığı çadır ve biriket ev bulunmaması olası bir faciayı önledi. Türkiye, Rusya ve İran arasında dört beş Mayıs iki bin on yedide gerçekleşen Astana toplantısında İdlib ve komşu illerin Lazkiye, Hama ve Halep viyaletleri bazı bölgeleri, Humus ilinin kuzeyi, başkent Şam'daki Doğu Guta'yla ülkenin güney bölgeleri olmak üzere dört gerginliği azaltma bölgesi oluşturuldu. Ancak rejim ve İran destekli teröristler Rusya'nın hava desteğiyle dört bölgeden üçünü ele geçirip İdlib'e yöneldi. Türkiye Eylül iki bin on sekizde Rusya ile ateşkesi güçlendirmek için Soçi'de ek mutabakata vardı. Rusya ve rejim güçleri Mayıs iki bin on dokuzda tüm bölgeyi ele geçirmek için operasyonlara başladı ve İdlib gerginliği azaltma bölgesi içinde çok sayıda büyük yerleşimi ele geçirdi. Son olarak Türkiye ve Rusya arasında beş Mart'ta iki bin yirmide Moskova'da yeni bir mutabakat sağlandı. Rejim güçlerinin zaman zaman ihlal ettiği ateşkes büyük ölçüde korunuyor. iki bin on yedi iki bin yirmi döneminde yaklaşık iki milyon sivil Rusya ve rejim güçlerinin saldırılarında Türkiye sınırına yakın bölgelere göç etmek zorunda kaldı.